Aa, gelen var.
Herkese yeni bir Fortnite videosundan merhaba arkadaşlar.
Bir takım var burada.
Bayağıdır Fortnite e, oynamıyorum. Videosunu da çekmiyorum. Belki özlemişsinizdir dedim. Arena artık pek girmiyoruz. O yüzden
Bir nak.
çok çünkü şey e, zor. La kanka ha, şu işaretlediğim yerde var.
Biri bende.
Biri benden. Ay yukarıda yukarıda.
Bir de benim.
kırk vurdum. Burada yukarıda Alper.
Bir tane daha nak.
Bir tanesi.
Bayağı vurdum ben ona.
Düştü düştü. Ben bunu bitir.
Helal ki.
Ben bunu bitirdim direkt. Bir team daha var, dikkat edin.
Önümde.
Aa. Düştü biri.
Nerede? O yukarı nasıl çıkar çıkıyor la?
Support'a geliyorum.
Ha buradan mı?
Alper ne durumdasın?
İyi mi?
Ee, şunu ben alayım.
Şurada chest var kızlar.
Kişi daha alması. İki kişi daha alması gerekli.
Şunu atayım. Şunu atayım.
Dikkat edin.
Şunu alayım. Ee, en son karşıdaydı. Burada bir yerdeydiler.
Hı hı.
Ee, I don't know.
Girelim. Birlikte girelim.
Yo, lootlanalım da öyle gireriz.
Önümde heal basıyor adam. İçeride.
Tamam.
Ben de uçuyorum.
Bot var bir tane ama.
Lan nereye gittiniz?
Yok. Aa, arkanızda da var. Burada hemen. Kaçıyor birisi. Mark hemen adam.
Nerede? Aha, aha. Burada.
Geliyorum ben.
Öldü.
Helal.
Öldü mü direkt?
Hmm.
Burada birisi.
O zaman let's go.
Onun hiç şuradakinin loot'u yokmuş.
Burada birisi.
Eğer oradakinden bahsediyorsan.
Burada birisi.
Aha, aha üstte. Ee, headshot yedi, aşağı atladı.
Ayhan üstüne atladı. Yardım et Ayhan kanka.
Şu tarafa doğru getirirsem vururum diyecektim.
Geliyorum. Vurdun mu?
Öldü öldü. Aha, öldü öldü.
Perfect man. Aa, tüpümüz var.
Gelin tüpü basalım birlikte.
Dur geleceğim birazdan. Ben bu köşede basın. Burada. Okey. altı kill. Easy.
Ay.
Ne, düş ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Daha vuracağız. Daha milleti yok edeceğim. Durun siz. Oyunu benim.
Ben bayağıdır oynamıyorum. Hamlamışım galiba.
Benim oyunun çılgın şeyleri gelmiş.
Ne? Aa, Legendary Chest açmışlar.
Oyunun en oyun oyunun en kanser şeyi gelmiş oyuna. Yok ettim ki.
Ne? Ne gelmiş? Ee, burada mor pompik var. Alacaksanız.
Allah!
Ne oldu?
Neye bastım la, havalandım öyle. O ne?
Uzaylı.
O ne la Alper? O yeni mi geldi?
Ha, geri geldi. Uzaylı da mı?
Aa, ay.
Ben bundan atama tuşum yok benim. Ne alaka ya? Atama tuşum yok.
Allah Allah. Allah! Aa! Hello motherfucker.
Beni, beni de alın, beni de alın. Ben de gelmek istiyorum.
Ay, şu yerdeki şeylere bas.
Ha reis ya benim için indi. Dur bakayım.
Ha, iniyor muymuş?
Çabuk pilimiz
Ama şey yapamıyorsun. Eğilemiyorsun la. Bu çok salakça bir şey ama. Ekran görüntüsü nasıl alabilirim? F on iki mi?
F on iki ama
Alamıyorum.
Print, print screen'e de basabilirsin.
arayüzün açık olması lazım.
Ha, onu biliyorum da.
İstiyorsan biriniz direksiyona geçin, ben şey yapayım sana böyle.
Yok.
Ben sürersem kötü şeyler olabilir.
Yakından yakından.
La!
Var mı gördüğünüz adam?
Var burada.
Dur bir.
Burada burada. Kızlar bak gördünüz.
Onlar bizi görüyor mu? Hayır.
Gör.
Görmüyorum.
Bak burada burada.
Ha, gördüm gördüm burada.
Adamın birisini alıp tek tek adamı tek tek öldürelim mi? Adamın birisini ben uzay gemisine alacağım. Vurun onu, tamam mı?
Dur bir dakika.
Nerede adam bakayım bana? Alıyorum bunu.
Burada burada.
Alıyorum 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 onu. Onu alıyorum. Hazır olun.
Nasıl alacak?
Al, alıyorum. Aldım adamı, götürüyoruz. Götürüyoruz adamı. Kaçın.
Nerede adam?
Aşağı düşüyoruz, aşağı düşüyoruz. Atlayın atlayın atlayın.
La nasıl atlanıyor? Ha. E hani adam nerede?
Ulan Alper yine bizi mace maceraya attın ya.
Adam atladı bir yere köpek. Nerede oğlum bu? Bir yeri kırıyor. Yok. Aa,
Helal.
Ne yapıyorsun ki öyle?
Daha var bu arada millet.
Tamam. Bak birkaç...
uzay gemisine binebiliriz geri.
Bir, rig attı galiba biri.
Tamir oldu.
Aa hadi.
Uzay gemisi tamir oldu, binebiliriz.
Nasıl uçuluyor?
Bendeki Space ve R ile.
E, space.
Sol klikle ateş edebiliyorsun.
La nerede space?
Düştü.
Beyaz yedi Alper düştü. Öldü.
Bunları biraz basabilirsin.
Bir tane daha var Alper.
Arkamızdan mı yiyoruz?
Beyaz diyor. O da düştü.
Aa.
O nak olmadı bu arada.
La nasıl iniyoruz?
Gör. Vurdum nak.
R ile olması lazım.
Ha?
E ile olması lazım.
Hayır.
Diğer adamlar nerede?
İnemiyorum. İnemiyorum.
Tamam diğer, diğer yerlere bas.
F'ye basayım.
C T R L'ye bas. Ben bineyim şoföre.
Hayır, C T R L de değil.
Hayır sen diğer de işte.
Abi Alper A R mermisi bölsene. A R mermisi böl.
Ha?
Burada bölemem kanka. Buradan şey koltuk değiştir C T R L ile.
Olmuyor. Basıyorum.
Ne solda yazıyordur tuşlar, hangisi solda? Bak bakayım.
Yükse atanmamış.
Alper harbiden ben de inemiyorum la.
Alper atanmamış.
Ben de tuş atamamışım.
Hızlıca E S C ve sağdan şey E kontrol.
Ha?
Aa adam geliyor.
Ananı satayım.
Bizi yükselt yükselt
Arka arka arka
La
yukarı çıkar yukarı çıkar.
arka.
Space space
Arka iki.
yükseltemiyorum.
space'e bas space'e bas space'e bas.
La yok, atanmamış, atanmamış.
Nasıl atamam?
Mermisi kalmadı.
Aha otuz vurdum.
Çok çok gemiyle abi. Düştü. Arkamızda da var. Bizi W A S D ile uzaklaştı burada. Arkamızda adamlar var.
Arka iki, arka iki.
Ay, gitmiyor.
Ben vuramam, A R mermim yok.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Düştü öldü. Tamam öldüler.
Helal bro.
Şu
Ya M M C indir bizi ya.
La inemiyorum, inemiyorum.
tuşlar var ya. Tuş, tuşlar var.
La edemiyorum.
Hocam.
Edemiyorum. Edemiyorum.
Ateş et ona da.
La artık inmek istiyorum.
Ya biz, biz niye patlamıyoruz ya? Patlayak ya onu
Evet
Ya nereye
diyor.
ya.
kulaklığım takılıyor? Hay sokacağım.
Heh.
Ah vallahi.
Allah'ıma şükürler olsun.
A R mermisi at, A R mermisi at.
Burada burada.
Kanka atamıyorum ki.
Burada burada yukarıda.
E, M M C gel, M M C. M M C gel gel, sıkma sıkma.
Nereye?
Alper A R mermisi at. Böl babacım böl.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
A R mermisi böl.
Burada burada.
Alper.
Atamıyorum da.
Yok mu?
White nasıl atamıyorum?
La ikinciyi de aldılar. Ya tam bir fail videosu. Ananı satayım. Ananı satayım.
Peki düştü.
Ben hala göremiyorum ki.
Burada burada.
Uzay gemisi düştü. Adam yok ediyor burada. Düştü.
Helal.
Düştü birisi.
Kanka sen e, yukarıdasın.
Bana yardım, bana yardım, burada adam. Bir can. Öldürürseniz iyi olur. Hadi Ayhan.
La.
Sakin, sakin. Ayhan hadi kankam, hadi kankam Ayhan. Ha öldü.
Bu de devrildi. Bir de şurada var.
Arka. Nerede diğeri? Birlikte vurun diğeri de. Diğerini de birlikte vurun.
Burada burada.
Memsi beni kaldırmayı deneyecek. Helal.
Öldü. Araba geliyor.
Hayır wipe olmadı, wipe
Araba geliyor.
Tamam.
olmadı.
Tamam botlar öldü, botlar öldü. Kaldırın beni hızlıca.
Neredesin? Ha orada mısın?
Burada Ayhan'ın yanında. Çabuk çabuk çabuk.
Ne varsa basın. Armorum hiç yok, canım da yok.
Yok. Yok hiç.
La oğlum deli misiniz ya? La benim tuşlarım atanmamış.
Botları da
Biz şu
öldürüyorum. Öldürüyorum botları ben.
Öldür öldür.
şu site'den çıktık ya, daha ne olsun ki?
Şu arkam, şu arkamdan kurdu öldürür müsün? Kurt beni öldürecek anasını satayım.
Kanka can basıyorum ya.
La. La öyle artık ya. Ha. Ana bu neymiş ya?
Yine atıyorum hepimize. Atabilirim yine.
Bana atma, bana atma. Bende iki tane şey var. Big var.
Tamam bir tanesini bize at onun. Bir içme öyle de.
La içeceğim ya, bana ne?
La bizim yok bilgimiz.
<laughs> İçeceğim ya, bana ne?
Ya bulursunuz.
Fullenek bari.
Bir tane atayım al. Bir tane fazladan var.
Bulursunuz ha.
Olur.
Al bunu da al. Hmm.
Neyse güzel. yirmi kill demiştik, on dört yedik.
Okey.
Ya Allah aşkına çıkartma bizi. Biz düşemiyoruz ki kanka.
Tuş atamalarınızı ayarlayın o zaman.
Ben daha ayarlamadım hala.
Ben nereden ayarlandığını anlamadım. Sonra ayarlarım.
Ben anladım da göremedim.
La direksiyonu niye geçtin o zaman?
Ya, yan.
Tamam in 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 in, in Alper.
Ben sürebiliyordum direksiyonu ben.
Ben düşemiyor mu?
Hayır.
Hayır.
Kendimi öldüreceğim o zaman. Görüşürüz.
Tamam binek de ben atlarım ya gerekirse.
Öldürme de bir şeyler yap.
Sen yürü yürü. Gel bana da.
Dur kanka bir saniye. Hemen kontrolüne geldim.
Ha.
En altta u.
Beyaz diyor. Düşürdüm.
Oğlum o nereden geldi lan bir anda?
Öldü.
Bir tane daha geldi Ayhan. Burada.
Gördüm.
kırk.
Dur dur.
At, at.
Tamam dur ben yukarı kaldırayım öyle vurun.
Lan
La. Dur dur ben yukarı kaldırayım adamı.
öldü.
Ah ben.
Oğlum.
Ya Alper daha önümüzü yeni görüyoruz. Bir de adamlar adamlar dalga geçiyor değil mi?
Evet.
O ne sıkıyor?
Yukarı kaldırıyor. Ya.
Evet. Evet uzaylılar kaçırıyorsun. <laughs>
<laughs> Aa, dur bir şey alacağım.
Ben şeyim değil mi?
Ekran görüntüsü alacağım. Biraz daha kaldırsana. Şöyle.
Ben sahipsizim zaten.
Heh. Tamam.
Uzaylılar, uzaylılar beni, uzaylılar beni kaçırdı.
Dur bakayım. Dur paint.
Aynen atla Kanks. Seni bıraktı neyse.
Tamam.
Aa adam var, adam var.
Gördüm.
Nerede?
Burada.
Beyaz beyaz beyaz.
Gemiye binin, gemiye binin vururuz işte.
Öldü. Oğlum kaç? yedi kilo aldım. Şaka mı bu?
Atlayın atlayın. Gemiye atlayın.
Oyuncusun ki.
La loot, lootları alalım.
Tamam alın. Aa adam önümde burada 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 burada.
Ora nere?
Atlarsanız. Abi bir, bir team daha fight diyor. Binin gemiye binin gemiye binin gemiye binin.
La nasıl biniyor? Ha. İyi de onlar zaten şey zonda kalanlar.
Burada bir yerde herhalde.
Aa burada bak, burada burada biri. Kızar.
Nerede? Gördüm.
Bak.
Buradalar bak.
Aa, onda şey var
Sıkayım mı ona?
Sık sık.
ya.
Spider-Man'i var ama.
Sıkın sıkın.
Ay ha şu alttakine sık.
Biraz alçaldım sizin için rahat vurun diye.
Evet evet. Abi çok kanser ki.
Kanka yok ya şey.
otuz vurdum adama.
Nerede o?
Bu.
Nerede nerede ha?
Bir tane daha.
Armor'u yiyor. Yok beyaz beyaz beyaz.
Düştü.
Solda da var. Şu yakındakini vurun burada.
La. La göremiyorum nerede?
Üstünüze uçtu la burada işte la.
Nerede oğlum <laughs> harbiden?
Aha la önünüzde uçuyor adam.
La.
Arkanızda la burada burada burada.
La Alper ya göremiyorum ki.
Alper sarhoş oldum yemin ederim. Aa bize geldi.
Dibinize bindi. Aha.
Helal.
Helal. <laughs>
That was easy guys.
Aa. Dur şöyle bir dur bekle.
Arkadaşlar uza uzaylı mıyız? Uzaylı mıyız arkadaşlar? Bu nedir ya?
Ya ekran görüntüsü alamadım. Döndürüp döndürüp duruyorsun ya.
Döndüm merhaba.
Arkadaşlar bir sonraki Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm.